Evet arkadaşlar, Avsever'e hoş geldiniz.
Ya şimdi şöyle bu tarz bir şey.
Bugün BoraArms firmasının BR99 Full Metal tüfeğinin tanıtımını yapacağım.
Bu makine mesela şu makine 60.
Öncelikle kutu açılımından başlıyoruz.
Bulmanız sıkıntılı olur.
Arkadaşlar tüfeğimiz bu şekilde poşetli bir ambalajda bize geliyor.
Ne kadar?
1900 lira
Tüfeğimizin kutusundan bir adet garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor.
böyle bir
Bir adet BoraArms logolu askı kayışı çıkıyor.
ama
2 adet de şarjör çıkıyor arkadaşlar. Bir de üzerinde var. 3 adet toplamda ikili, beşli ve onlu şarjörleri mevcut. Çok yakın bir zamanda
Basmayacaksın. Yani
150 gram rahatlıkla
Bora Arms'ın BR99S modelini tanıtmıştık.
150 gram
Hem bu videomuzda ikisi arasındaki ufak tefek farklara da değinmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kutusu gördüğünüz gibi bir tanesinin süet bir kutu içerisinde geliyordu.
Önce böyle 100 gramlar, 120 gramlar falan ondan sonra biraz gevşeyip
Bu plastik, sert plastik bir taşıma kutusuyla geldi arkadaşlar.
bu kamışla sen 200 gram tuttuğun zaman bu daha
Onun haricinde önce farklılıkları anlatıp daha sonrasında tüfeğimizi anlatmak istiyorum.
şu takımla şunu 150 gram, 200 gramdan daha iyi yapar.
BR99S modelimizde
Yeter ki malzemeyi doğru.
kurma kolunu çift tarafa takabiliyorduk arkadaşlar.
Yani şimdi şöyle
Bunda sadece tek tarafta kullanabiliyoruz.
yarım sap, ray
Başka bir arasındaki fark, Bora BR99S modelimizde dipçiğinde asansörlü yanaklık bulunmaktaydı.
bu sapınların hepsi uğraştırmamak için çabalayamaz.
Bunda asansörlü yanaklığımız bulunmuyor. Sadece teleskopik dipçiğimiz mevcut bunda. Gene 3 kademeli arkadaşlar teleskopik dipçik. Arkasında bunun bir tık daha yumuşak pet kullanılmış. El kundağı kısmı daha kalın yapılmış arkadaşlar.
O dediğimiz gibi
Tüfeği şöyle yakından göstermek istiyorum.
bunda da bir fedakarlık yapmak zorundasın çünkü hedefin oysa amacına uygun bir malzeme kullanmalısın.
Tüfeğimizi yakından baktığınızda bunun direkt üzerinde geliyor arkadaşlar. Tutamağı ve katlanır arpacık ve gez bunda bulunmuyor. Sabit arpacık var tüfeğimizde arkadaşlar. İkisinde de aynı şekilde Picatinny ray kullanılmış arkadaşlar.
Mesela
Emniyet bunda sadece sol taraftan açılabiliyor. El tutamağının üzerinde iki farklı Gez kullanılmış arkadaşlar tüfeğimizde.
750 lira 50 lira arası biraz daha
Dipçiği dediğim gibi teleskopik dipçik gene. Şöyle tüfeğimizi yüzüme almak istiyorum.
para şey oluyor.
Evet, gerçekten gayet güzel yüze gelen bir tüfek.
Şey, yeterli değil.
Gene mekanizma düşürme arkadaşlar sol taraftan şu şekilde mekanizmayı düşürebiliyoruz sol taraftan.
Ya da şöyle düşürür. Bundan sonra 750 lira kesin.
Şarjör çıkartma düğmemiz gene parmak hizamızda olmuş. Bastığımızda şu şekilde şarjörü çıkartabiliyoruz. O çok güzel, tetik parmağımızın hizasında olması. Evet arkadaşlar, tüfeğimiz 3 kilo 600 gram ağırlığında, 51 santim namlu boyuna sahip, 76 milim 3 inç fişek yatağına sahip arkadaşlar.
Yani o da ne oluyor? Şöyle söyleyeyim.
Magnum fişekleri atabiliyorsunuz bu 76 milim fişek yatağıyla.
1900, 2900 lira zaten. Diye düşünürsen yani 700'e düşünürsen.
Onun haricinde namlumuzda fix çok kullanılmış.
Buna da mesela 700 ne olur?
Normal slug namlu gibi.
Ne fark eder?
Evet arkadaşlar, 3 ayrı çeşit şarjöründen bahsetmiştim.
Yok şey, rakam artmıyor arttırdığımızda, yaptığımızda.
Bunları tüfeğimizin üzerine takıp size göstermek istiyorum. Bu tüfeğimiz şu anda ikili şarjörle görüntüsü bu şekilde.
O damın anlamadı.
Beşli şarjörle görüntüsü bu şekilde.
Şimdi bak sana nerede o? Biraz daha şeyde. Bu son kapağı, o son kapağı.
Onlu şarjörle de görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Avsever.com internet sitemizden incelemelerini yapabilirsiniz. İletişim bilgilerimiz internet sitemizde mevcut. Bu tüfeğimizle ilgili farklı renkler de mevcut. Dediğim gibi internet sitemizden inceleyebilirsiniz. Videolardan haberdar olmak için beğenip abone olabilirsiniz. Bora 99 ile ilgili bize sormak istedikleriniz var ise videonun altında yorumlar bölümünde yorum yazıp paylaşabilirsiniz. Onlara da en kısa sürede cevap vermeye çalışıyoruz. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Başka bir tüfek ile görüşmek üzere. Şimdiden teşekkürler.